Evet arkadaşlar, geçen 3 aylık bilanço serisi diye bir şey paylaşmıştım. Al-sata uygun olup işte 3 aylık dönemde takas yapılabilecek kağıtlardan bahsetmiştik, senetlerden. Birkaç arkadaşımız hangi kağıtları taşıyorsun diye sormuş. Kısa bir video çekelim. Sebepleriyle birlikte anlatayım. Arkadaşlar, benim şu an portföyüm defansif bir portföy. Yani defansif kağıtların olduğu bir portföy. Gıda kağıtlarının, perakende kağıtlarının ve enerji kağıtlarının, yani utilities diye geçen kağıtların ağırlıkta olduğu bir portföy, öyle söyleyeyim. Defansif olmamın sebebi de işte çok bu dönemde açgözlü olmamak gerek diye düşünüyorum. Tamam, çok pozitif bir hava var. Bir şeyler oluyor falan filan ama yani bu bahar havalarının geçici olabileceğini, birden çok sert satışlara falan maruz kalabileceğimizi her zaman hatırlamak lazım. Şimdi satıcı da geldi piyasaya bu arada, onu da söyleyeyim. Yani 100 endeksine baktığınız zaman, 30 endeksine baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Endeks kendi zirvelerini geçiyor ama endeksin içindeki kağıtların çoğu kendi zirvelerini geçemiyor arkadaşlar. Özellikle bankacılık hisseleri ayak sürmeye devam ettiği sürece buralardan bir düzeltme gelebilir endeks bazında. Yan tahtalara daha sert gelir bu. Burada iyi defansif olmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Şimdi taşıdığım kağıtları ağırlıklarını tek tek hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim. Bunların hepsinin ağırlığını hesap ederek yapıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Yani atıyorum 1 milyonluk diyelim portföyümüz var. Sallıyorum rakamı. 1 milyonluk portföyde 800 bin lira FADE'ye basmıyorum arkadaşlar. Bunu iyi düşünün. Kendi ağırlıklarınızı iyi hesap edin. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ben de mesela FADE güzel bir gıda kağıdı, iyi bir hedef olduğunu düşünüyorum. Defansif bir kağıt. Başarılı bir şirket. Temeli iyi. İyi yerden de aldık. Gidiyoruz bakalım. Şu yaprak çok spekülatif bir kağıt arkadaşlar. Bunda lotlar az. Ondan sonra bunda bir kumar oynadık. Bunu da yayınladık. Bunu 33 liralardan aldıydık bu kağıdı. 150 lira falan hedef <laughs> koyduk ama çok küçük bir meblağla girdik tabii. Zar attık, bekliyoruz yani. Bu kağıt alınacak bir kağıt değil aslında da. Senet değil aslında da öyle bir eğlencesine bir şeyler yaptık bu kağıtta. Asuzu'yu alıyorum. Onu söyleyebilirim yani. Şu anda alımlarıma devam ediyorum.
Bu kağıtta ağırlığım da iyi. %7 civarı falan bir ağırlık yapmayı düşünüyorum. Şimdilik işte bakalım yani birazını almayı başardım. İnşallah bir hafta falan daha likidite cebinde kalırsa %7, %7,5 arasına çıkaracağım. %7,5 olmuyor da %7,1, 7,2 gibi bir ağırlığa çıkaracağım bunu. Esen iyi yerde şey yapmıştık, maliyetlenmiştik. Aslında daha gideri var ama hedef fiyatıma ulaştı. Gözümü kapadım, sattım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yerine Magen'e girdim. Tılman, yani bunda da işte biraz iyi yerde yine maliyetlendim kağıtlardan bir tanesi. Temeli iyi, kağıdın kendisi iyi. Bunu ben aslında sahiplikle alakalı girmiştim bu kağıda, onu söyleyebilirim. Daha önce GSD Denizcilik taşıyordum bunun yerine. Ama bunun sahipleri biraz daha iyi, malına sahip çıkacak. Buna yabancı yatırım da gelecek büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Özellikle Katar'dan ya da işte Arap ülkelerinden gelen fonlar bu kağıdı satın alabilir diye düşünüyorum. O yüzden tutuyorum. Angen ilaç, tıbbi malzeme falan üreten bir firma. Biyoteknoloji firması. Bunda da iyi bir ağırlığım var, onu söyleyebilirim. Orçay orta kalitede bir kağıt arkadaşlar. Bu birazcık yine spekülatif bir kağıttır. Lot sayısı az. Ondan sonra ama yani hani bunu gördüğüm yerler çok iyi yerlerdi. Öyle söyleyeyim. Rakam vermeyeyim. Gösterdim az önce. Ha, ve bu kağıdın orta uzun vadede çok yükseğe gideceğini biliyorum. Ama bu kağıtta şöyle bir hikaye var. Bunu boşaltacağınız yeri iyi bilmeniz lazım. Gözünüzü kapatıp malı vurmanız lazım. Yoksa hani tepelerde yakalanırsanız çok fena can yakabilecek bir kağıttır Orçay. Onu söyleyeyim. Seykim de yine var. Yani hani güzel firma, iyi kağıt. Orta vadede taşıyorum, uzun vadede taşıyorum. Bu kıyaçta hedef fiyatım yaklaştı. Yavaş yavaş çıkıyorum arkadaşlar. İyi yerden maliyetlendiydim. Bu kağıdın da yine daha gideri var ama işte dediğim gibi belli kurallarım var. Bu kuralları uyguluyorum. Yani hani ilk girerken kafamda şu rakama gelirse satacağım dediğim yeri hani daha geçeceğini bilsem bile, pozitif olacağını bilsem bile acımıyorum arkadaşlar. Kıyaç'ta işte 13 lira 90 kuruş hedefle aldıydım. Sanırım 6 liralarda maliyetlendiydim. Bunu da yavaş yavaş vereceğim arkadaşlar. Ama bu kağıdın daha gideri var. Yani hani iyi bu. Kötü bir kağıt değil yani. Uluğunu 10 liradan taşıyorum. Güzel kağıt. Kalacağım. Devam edeceğim. 45 liralarda falan bakalım bir likidite cebi daha açarsa tekrar maliyetlenebilirim. 67 lira falan koşturup giderse oralardan veririm. Zaten bununla ilgili şey de açmıştık. Park Maden. Bunda kalıcıyım arkadaşlar. Bunda ya bir sene iki sene dururum bu kağıtta, öyle söyleyeyim. Zaten maliyetim sıfıra yakın.
Ayan da aynı şekilde. Ayan'da en son bu likidite cebinde bir ekleme yapmıştık. Yani şuralarda işte bir olacak mı olmayacak mı derken kaldırdılar. Bu hareketin devamı gelir. Şu cepten çıkarsa güzel rakamlar yapar arkadaşlar. Güzel kağıt, iyi kağıt. Tahtacısı iyi. Ben bu ayarın tahtacısını tebrik etmek istiyorum ayrıca. Yani bakın bu herifler gerçekten çok profesyonel bir tahtacıyla çalışıyorlar. O yüzden yani hani burada tahmin edilebilirliği daha yüksek fiyat hareketleri var. O yüzden de kalıcıyım mesela. Smart Güneş'e girmemiştim. Öyle söyleyeyim. Zamanında ayını tercih etmiştim. Neyse, Etiler Gıda. Buna da yeni girdik. Bakalım ne olacak. Hani bu da defansif bir kağıt diye girdim. Bir de Etiler'in ben ürünlerini de seviyorum arkadaşlar. Yani hani evde falan da <laughs> kullandığım bir şeyler yani. Hani işte seviyorum yani, firmayı seviyorum, öyle söyleyeyim yani. Ama tabii ağırlığım yine %2 falan yani %1, %2 arası. Merko'da işte bakalım. Bunda da çok iyi maliyetlendiğim kağıtlardan biri. Konserve domates üretiyor arkadaşlar. Defansif bir kağıt diye girdim. Bekliyoruz. Hayırlısı olsun. Bu Park AB'ye yeni girdim. Buna uzun vadeli de gireceğim. 12 ay bekleyeceğim arkadaşlar. İlk maliyetlerim şuralarda oldu. 30 liralarda oldu, öyle söyleyeyim size. Bu da likidite cebinden çıktı gibi. Bu biraz kısa bir likidite cebi oldu. Bakalım yani hani şuralarda falan tekrar bir bakacağız duruma göre. Bilançosu da önemli. Bunun daha bilançosu gelmedi. Geldiyse de ben okumadım. İyi düşünmek lazım ama yani hani güzel gideceğini düşündüğüm kağıtlardan biri yani. Hani burada bir 5 kat falan bir para almayı düşünüyorum yani. Öyle söyleyeyim. Yeni Gimat, buna gir çık yapacağım arkadaşlar. Bu da bitti sayılır artık. Şuralarda falan almıştık bu kağıdı. Hatta stop yazmışız. Kaça? 22 30'a yazmışız. Muhtemelen şuralarda almışızdır yani. 35 lira hedefle aldım. Sonra beklemeyeceğim. Çıkacağım. Tekrar şu şekilde bir şey oluşturursa. Söyle abi be. Likidite cebi oluşturursa, böyle bir hacim yaparsa tekrar şuralarda girmeyi düşünürüm. Ama bunda şu hareket bittikten sonra yine kuyaş gibi bu kağıttan da çıkacağım. Pamel benim <laughs> ilk Pamel'i aldığım yılı hatırlamıyorum. Öğrenciliğimden beri taşıdığım bir kağıt. Bayağı oldu yani. Benim yüzümü çok güldüren kağıtlardan bir tanesidir. Bilen bilir. Bu adamlar hakikaten hayatım boyunca taşıyacağım bu kağıdı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama buradan alınır mı bilmiyorum yani. Alarko'yu evet en son ekleme yapmıştık. Şu cepte söylemiştik artık yavaş yavaş gidecek, çok kaçırmayın diye. Ekleyen ekledi. Bu da likidite cebinden çıktı arkadaşlar. İşte bu da belli bir primde gidecektir. Yeni bir likidite cebi oluşturacaktır. Ama bunun ayrıca şeyini de söyleyeyim. Yani bunun trendi de yavaş yavaş olgunlaşıyor.
Selva, yani bunu iyi düşünün. İttifak grubunun kağıtlarından biri. Hani gıda olsun da ne olursa olsun diye aldım bir kağıt yani öyle söyleyeyim. Rıtal, bunu işte düşüş trendinden sonra şuralarda yakaladık. Bakalım burada iyi hacim yapıyor. Yani göreceğiz ne olacak. Mepet, ben de Metro Yatırım ve Mepet ikisi de vardı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Buna bayağı bir erken girdiğimiz kağıtlardan biri. Bu bizi bir dönem üzdü, bir dönem sevindirdi. En son işte maliyetlendiğimiz yerler şuralardı. Şurada biraz üzdü bizi, onu söyleyebilirim. Şurada girmiştik sanırım. Şuralarda çıktık. Bir zarar olmadı ama yani olmak üzereydi yakalansaydık. Yani çok öyle bir hikaye. Bununla ilgili biraz da bekletti. Onu da söyleyeyim yani. Öyle bakalım, duruyoruz bu kağıtta da. Kütahya Şeker yine uzun vadede tutacağım kağıt. Abi şu an piyasadaki en ucuz kağıtlardan bir tanesini, onu söyleyeyim yani. Bunun tahtacısı istediği için bu fiyatta. Yoksa bu kağıdın fiyatı 51 lira değil. Onu söyleyebilirim. Koroplast'ta yeni girdik. Burada sanırım şuradaydık. Yayınladık yani. Dedik ki buralarda muhafazakar alabilirsiniz. Buralarda agresif alabilirsiniz. Agresif al dediğim yere bir gün birkaç dakikalığına uğradı. Orada da benim şansıma bir satış emri vardı. Vurdum aldım abicim yani. Hani bu bakalım bizim yüzümüzü güldürecek kağıtlardan biri olacak gibi duruyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Kimpur çok beriden beri taşıyorum. Yavaş yavaş yalnız saçmalama emareleri göstermeye başladıydı. Ama şurada yaptığı likidite cebini yani beğendim açıkçası. Biraz daha duracağım bu kağıtta. Bu kağıdı da bana söyleyen arkadaşa yani teşekkür ediyorum. Bunu yine buradaki yorumcu arkadaşlardan biri söyledi. Ben bu kağıdı mesela ilk çıktığı zamanlar çok pozitif görmüyordum. Araştırdıktan sonra içeriğini aldım bir kağıt. Karye'de bir gir çık yapmıştık arkadaşlar. İşte ne yapmıştım? Buralardan bir çıkmıştım yani. Sonra tekrar buradan girdik yani. Hani bu da güzel olumlu kağıtlardan biri. Enerjisi çok uzun süredir taşıdığım kağıtlardan bir tanesi. Maliyetlerim de çok geride ama bu kağıt da çok bekletti yani. Çok bezdirdi açıkçası. Bakalım primlenirse tutmaya devam edeceğiz. ÖzGEO duruyoruz. İyi bilançosu iyi, projeleri iyi. Bekliyoruz. Bakalım bu da yani yakalanırsan çok pis yakalanabileceğin kağıtlardan biri. Ama yani bekliyoruz bakalım. Bunun bayağı bir şeyi var bence uzun vadede.
Bu kağıdı da tutuyorum. Akfen Gayrimenkul söylemiştik. Dedik likidite cebinden çıkacak. Şuralarda falan yayınlamıştık. Çıktı gidiyor. Bakalım nereye gidecek. Hayırlısı olsun. Yine Doğaç'ta uzun süredir tuttum kağıt. 84 liralardan aldım kağıt. Şok Market. Abi buna yabancı girişi var. Yani hani bilmiyorum. Bu Vanguard Mangard diyorlar. Kim olduğunu bilmiyorum ama bu kağıdı da yine şuralardan beri taşıyorum, öyle söyleyeyim. Taşıyacağım bunu, çok uzun süre taşıyacağım. Ben buna bakmıyorum bile, öyle söyleyeyim size. Yani ne yapmış, ne etmiş, düşmüş mü, çıkmış mı açıp da baktım bir kağıt değil. Bunda duracağım abicim yani. Hani. Link bilgisayar bu yayınladığımız kağıtlardan biri. Bakalım. İşte şuralarda bir alsat yaptıydık, iyi para verdi yani sağ olsun. Maliyetimizi çıkardık. Hani buralarda dinleniyor. Bu haftalık direncinin üstü arkadaşlar. İşte biraz daha dinlenecek. Burada biraz likidite cebi oluşturacak. Biraz alıcı, biraz satıcı yaratacak. Ondan sonra 61 liralara giderse tekrar bakacağız. Darhol. Darhol'de trail stop anlatmıştık. Zaten o trail stop'tan aldığımızı geri burada koyduk. Buna da bayağı erken girdiğimiz kağıtlardan bir tanesi. Uzun vadede iyi olacağını düşünüyorum. 8.61 arkadaşlar, ana paramı geri alırım diye düşündüğüm yerde. O fiyata bakmayın. Bu yani orta uzun vadede güzel verecek kağıtlardan. Ege Gübre. Ya bu gübre kağıtlarını kaçırdım. Çok uzun oldu bu video bu arada. Bu gübre fiyatlarını kaçırdım. Ondan aldım. Bulunsun ya bir gübre kağıdım da olsun diye aldım bir kağıt. Dursun bakalım yani. Enka İnşaat'ı yayınladık. Bunda bir kayırı denediydik. Beceremedik. Her zamanki gibi. <laughs> Şimdi alım bölgesine geldi arkadaşlar. Bunda da biraz maliyetleniyoruz orta uzun vadeli. Ensari gene işte bakalım hedeflediğimiz fiyata yaklaşan bir şey giderse buralarda vermeyi düşünüyorum. Yani bu da iyi para kazandığım, çabuk para kazandığım kağıtlardan biri oldu. Allah razı olsun sahiplerinden. Erbos'ta da yine yayınladığımız kağıtlardandı. Burada likidite cebini, şuradaki gap hiç hoş değil arkadaşlar. Likidite cebinin alt taraflarını zorluyor. Artık stop olunacak seviyelere de yaklaştı. Yani bakalım, bunun bilançosu sanırım kötü. Geldiği zaman konuşalım bunu. Şimdilik tutuyoruz yani. Temapol yine tuttum kağıtlardan. Şuralarda bir can yaktıydı ama çok da yakmadı. Bekliyoruz yani. Bakalım yarın inşallah tavan yapmaz da orta vade uzun vadede durmaya devam ederiz. Yarın tavan yaparsa ya pazartesi günü tavan yaparsa biraz maliyet boşaltmak isteyebilirim yani. Hani bu da çok agresif kalktı çünkü şu kalkışlar hoş değil arkadaşlar. Şu gap'ler hoş değil. Ha bu gap'i doldurmaya geri dönmeyebilir çünkü bu tam haftalık direncinin üstüne gap attı. Muhtemelen agresif şekilde yükselmeye devam edecektir. Ama artık yavaş yavaş bunun sakinleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu hoş bir hareket değil. Öyle söyleyeyim.
Acısı Hasan, bu da uzun süredir taşıdığım kağıtlardan biri. Şimdi bu biraz karışık bir şey. Şuralarda bir tekrar fırsat verdi. Bunu şurada yayınladıydım galiba. Şuralara düşerse kaçırmayın alın diye. Burada ben maliyetlendim tekrar. 1 artı 1 yaptım. Öyle söyleyeyim. Yalnız yani bu şöyle söyleyeyim size. Bu bizim yüzümüzü güldürmeyebilir. Yani şurayı denedikten sonra buraya agresif kırması lazım arkadaşlar ve yani şu tepesini agresif geçmesi lazım. Bunun önünde iki tane önemli şey var. Öyle söyleyeyim size. Buraları agresif şekilde geçmezse %7, %10 yükselişlerle geçmezse bu kağıt bizim canımızı yakabilir yani. Çünkü bunun stop seviyesi çok geride. Maliyetimiz de çok geride ama şuradakine dar stop yazabileceğimiz bir yerden almadık. Bakalım hayırlısı olsun. Her zaman kar edeceksin diye bir şey yok. Adrese gene taşıyoruz 67 kuruşlardan maliyetlendiğimiz kağıt. Bir al sat yaptık buralarda. Güzel para verdi. Şurada işte söyledik, paniğe gerek yok arkadaşlar. Devam edin dedik. Daha bakalım gidecek yani. Türkasa yine işte bir maliyetlenme yaptık. Buradaki boşluğu dolduruyor arkadaşlar. Yani bunda bir sorun olduğu için değil şu düşüş. Öyle söyleyeyim size. Bu sağlıklı bir düşüş. Yani tahtacı da yine tebrik ediyorum burada. Şurayı boş bırakıp devam etseydi bu beni düşündürmeye başlardı bu kağıt. İyi primlendi çünkü. Sanko'da da işte hedefe geldik sayılır. Bu da önemli bir kısmını boşalttım arkadaşlar bu kağıdın. Yine hedef fiyatlarıma işte şuralarda ana paramın tamamını çıkmış olacağım. Hedef fiyatı da 25.45. Bakalım. Deva'da yine hedefe yaklaşan kağıtlardan bir tanesi. Bunda da ana paramın çoğunu çıktım sanırım. Şuralarda falan verdim yani. 52 liraya gelirse artık burada kârı da almayı düşünebilirim. Bunlarda da maliyetlendiğimiz yer. Şuraya stop yazmışız. 31.36 muhtemelen şuralardır. 32 liralardır. Bu da yüzümüzü güldürdü. Taşıdığım kağıtlar böyle. Bunları al sat yapmıyorum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Al sat yapıp taşıdığım kağıtları az önce o videoda belirtmiştim. Bu video çok uzun oldu. Özür diliyorum. Çünkü bu aralar çok fazla kağıt taşıyorum. Hani bakalım yani. Yayınlanır mı bu video bilmiyorum yani. Çünkü 10 dakikayı geçirdiğin zaman banlıyorlar genelde videoyu. Öyle soru geldiği için cevaplamak istedim. Bunlar burada diye alın demiyorum. Çünkü bunların hepsinin maliyetleneceği yerler geçti arkadaşlar. Ama defansif stoklar, öyle söyleyeyim size. Yani defansif senetlerdeyim genel olarak ve çok çeşitlendirilmiş bir portföyüm var. Normalde 10 kağıt, 10, 10, 12 senetle falan gidilir ama bu dönem tehlikeli bir dönem. O yüzden ben çok çeşitlendirmeye gittim. Herkese başarılar diliyorum.